Evet, hepinize merhabalar. Bugün Pass Teorisi ve bunun için geliştirilen Cass testinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Pass Teorisi nedir? Çocuğun öğrenme süreçlerinde etkili olan bir bilişsel modeldir diyebiliriz. Pass Teorisi dört aşamadan oluşmaktadır. Planlama, dikkat, eş zamanlılık ve ardıllık. Planlama uygun durumlarda göstermiş olduğu strateji yönetimidir. Dikkat ise farklı uyaranlara karşı bunu toplayabilme becerisi. Eş zamanlılık aynı anda birçok uyarana karşı bakalım çocuk nasıl tepki veriyor. Bir diğeri de ardıllık, ardı ardına gelen şeyleri sıralama, dizme yeteneği becerisi ne durumda? Bunları zekayı dört bilişsel işlem olarak ortaya koyan teoriye Pass teorisi denir. Peki ya Cass testi nedir? Cass testi Pass teorisine üzerine uygulayabildiğimiz bir test. Aslında zekayı ölçme amaçlı yapılan bir şey değil. Güçlü yanlarımızı desteklemek ve zayıf yönlerimizi güçlendirme amaçlı yapılan bir testtir. 5-17 yaş aralığındaki çocuklara uygulamaktayız biz bu testi. PES'te görmüş olduğumuz o dört bilişsel alanı desteklemek için yapmış olduğumuz bir testtir. Bugün size çocuklarda uyguladığımız bir Pass teorisi ve bunun için geliştirilen Cass testinden bahsetmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.